Gözlerini hemen şimdi kapat. Bu sadece bir rica değil, gireceğimiz yer için fizyolojik bir ihtiyaçtır. Derin bir nefes al ve havanın değiştiğini hisset. Yerçekiminin burada farklı olduğunu fark ediyor musun? Son günlerde yüksekliğin vecdini yaşadın, altın tahtın sıcaklığını ve başında ışık tacının ağırlığını hissettin. Ama bugün sahne değişti. Sarayın göz kamaştıran ışıkları geride kaldı. Sessiz ustamız İbn Arabi aşağı inmemizi istedi. Basamak basamak iniyoruz, dağın zirvesinden çıkıp varoluşun köklerine giriyoruz. Bu kokuyu alıyor musun? Bu tütsü veya çiçek kokusu değil. Bu metalik, soğuk, kadim bir koku, fırtına öncesi ozon ve bin yıldır saklanan kağıt kokusu. Buradaki hava o kadar saf ki, ciğerleri neredeyse kesiyor. Gerçekliğin bodrum katındayız, mimarinin görülmek için değil, hissedilmek için yapıldığı yerdeyiz. Görünmeyen kütüphanenin bekleme odasına hoş geldin. Burada sessizlik, sesin yokluğu değildir, kulaklarında hissettiğin, seni sadece kendi kalp atışlarını duymaya zorlayan katı bir varlık, bir basınçtır. İbn Arabi önünde yürüyor. Beyaz cübbesi, bu mavimsi loşlukta kendine has bir ışıkla parlıyor sanki. Arkasına bakmıyor, çünkü onu takip ettiğini biliyor. Korkmana rağmen, ruhunun burada saklanan şeye susadığını biliyor. Sonu yokmuş gibi görünen bir koridorda yürüyorsun. Duvarlar taştan değil, yoğunlaşmış yıldız sisinden yapılmış, yukarıdaki ve aşağıdaki karanlıkta kaybolan, geçmiş, şimdiki ve gelecek her şeyin kayıtlarını tutan sonsuz raflar. Ama yürürken hala taşıdığın o ağırlığı hisset. Evet, önceki videoda taç giydin. Yetkiyi aldın. Ama o zaman neden hala göğsünde bu sıkıntıyı hissediyorsun? Neden tacın olmasına rağmen, o eski sen kıtlıktan korkan, geçmiş aşklar için ağlayan, kendini küçük hisseden o kadın, hala içeride bağırıyor? Bu acımasız bir paradoks, dışarıdan kraliçe olmak ama içeriden hala bir dilenci gibi hissetmek. Seni bugün buraya getiren şey bu uyumsuzluktur. Usta aniden duruyor. Adım sesleri kesiliyor ve yankı anında ölüyor, duvarlar tarafından yutuluyor. Önümüzde artık koridor yok. Sadece bir kapı var. Görünmez tavana kadar uzanan devasa bir kapı. Altın taht gibi parlamıyor. Volkanik camı veya siyah buzu andıran, mat ve geçilmez bir malzemeden yapılmış.
Kapı kolu yok. Görünür bir kilit yok. Sadece yakınında dururken bile mutlak bir soğuk yayılıyor, derini delip kemiklerine dokunuyor. İlkel içgüdün sana kaçman için bağırıyor. Bu kapıda tehlikeli bir şey var. Bedeni yaralayan türden değil, kimliğini tehdit eden türden bir tehlike. Hayatın boyunca kendini korumak için taktığın o maske, egon, titriyor. Bu kapının arkasında kimin yaşadığını biliyor. Eğer bu kapı açılırsa, kendisinin hayatta kalamayacağını biliyor. Ve işte bu yüzden felç olmuş gibisin. Kim olduğunu bırakma korkusu, çoğu zaman, doğduğun kişi olma arzusundan daha büyüktür. İbn Arabi yavaşça sana dönüyor. Kapıdan yayılan soluk ışıkla aydınlanan yüzünde teselli edici bir gülümseme yok, derin, cerrahi bir ciddiyet bakışı var. Seni içeri girmeye zorlayamayacağını biliyor. Görünmeyen kütüphanenin değişmez bir kuralı vardır. Kapı, sadece giriş bedelini kabul edene açılır. Ve buradaki bedel altın veya ezberlenmiş dualar değildir. Bedel, vazgeçiştir. Sağ elinde taşıdığın, Metatron'un hediyesi olan ateşten kalem, iyi işaret ediyor. Nabız gibi atıyor, yeni kaderi yazmak istiyor. Ama sonra yumruk şeklinde sıkılmış, gerginlikten parmak boğumları beyazlaşmış sol elini işaret ediyor. O sol elinde bu kadar sıkı tuttuğun şey nedir kızım? On yıl önceki kırgınlıklar mı? Kurban kimliği mi? Benim için her şey zor hikayesi mi? Sol elinle eski çöpleri tutarken sağ elinle yeniyi yazamazsın, diyor İbn Arabi'nin sesi, dudaklarını kıpırdatmadan zihninde yankılanarak. Işık mürekkebinin işe yaraması için kağıdın temiz olması gerekir. Sen, zaten karalamalarla siyahlaşmış bir tuvalin üzerine yeni bir resim yapmaya çalışıyorsun. Bu birinci kapının koruyucusu bir canavar değildir. O, yaratılışın en yanlış anlaşılan meleğidir. İnsanlar ondan kaçar, adını duyunca ağlar ama o, iyi dinle, tenine yapışmış yalanları söküp atacak kadar seni seven tek varlıktır. O, büyük susturucudur. Boşluğun ajanıdır. İnşaat için zemini hazırlayan kişidir. Soğuk artıyor. Siyah buzdan kapı düşük bir frekansta, uzak bir gök gürültüsü sesiyle titreşmeye başlıyor. Miden de bu titreşimi hissediyor musun?
Bu çağrıdır. Fiziksel ölüm için bir çağrı değil, Allah korusun. Bu, ego için çok daha derin ve korkutucu bir şeydir, sembolik ölüm çağrısıdır. Yeniden doğmak için, önce ne olduğumuzun sonunu kabul etmek gerekir. Kapının yüzeyine bak. Yüzünü yansıtıyor ama bugün olduğun gibi değil. Bırakmaktan bu kadar korkmasaydın kim olabileceğini yansıtıyor. İbn Arabi bir adım geri çekiliyor, seni uçurumla baş başa bırakıyor. Prologda sana verilen kara kristal anahtar, elinde buz gibi yanmaya başlıyor. Kilide girmek istiyor. Ama bu sessiz koridorda yankılanan soru şu: onu çevirmeye ve hayatından silinmesi gereken şeyle yüzleşmeye cesaretin var mı? Nefes aleve soğuk hava zihinsel karmaşayı temizlemek için içeri giriyor. Artık dönüş yok. Taht yukarıda bekliyor ama tahtın temeli burada aşağıda, karanlıkta, bu melek ile inşa edilir. Eğer ondan geçmezsen, taç birkaç gün içinde başından düşecektir. Egemenlik, boşluğu gerektirir. Hazırlan. Usta işareti veriyor. Görünmez kilit atmak üzere. Onun adı Azrail. Ve o seni bekliyor. Kara kristal anahtar kilidin içinde boğuk bir sesle dönüyor. Sanki suyun altında atan bir kalp gibi ve titreşimin kolundan omurgana kadar yayıldığını hissediyorsun. Korku filmlerinin sana beklemeyi öğrettiği paslı metal gıcırtısı yok. Bunun yerine, yüzyıllardır hapsedilmiş sıkıştırılmış havanın serbest bırakılmasının derin iç çekişi var. Devasa siyah buzdan kapı dışarıya doğru açılmıyor. Sadece gri bir sise dönüşerek çözülüyor ve seni o çok korktuğun ama şimdi manyetik bir şekilde kendine çeken bilinmeze doğru ilk adımını atmaya davet ediyor. Eşikten geçtiğinde daha önce saldırgan görünen soğuk, bir anestezi ısısına dönüşüyor, bedenini değil ama bitmek bilmeyen kaygını felç ediyor. İçerideki ortam insan mantığına meydan okuyor, çünkü görünür duvarlar yok, sadece dev bir incinin içindeymişiz gibi yumuşak ve soluk renklerden oluşan sonsuz bir ufuk var. İbn Arabi senin bir adım gerinde duruyor ve bu bölgenin tek başına yürümeni gerektirdiğini işaret ediyor. Çünkü en büyük ustaların bile senin adına arabuluculuk yapamayacağı yüzleşmeler vardır.
Bu sedefli boşluğun merkezinde, gölge ve ışık arasında gidip gelen, alacakaranlıktan yapılmış gibi görünen kumaşlara sarınmış bir figür arkası dönük şekilde bekliyor. Uzun boylu ve heybetli ama korkutucu tırpanlar veya kukuletalar yok. Sadece yüce bir otorite aurası ve düşüncelerinin gürültüsünü bir hakaret gibi gösteren mutlak bir dinginlik var. Bu Azrail'dir ve varlığının o sert güzelliği o kadar etkileyicidir ki, korkudan değil, çıplak gerçeğin karşısındaki içgüdüsel bir saygıdan dolayı dizlerin titremeye başlar. Yavaşça arkasını dönüyor ve ilk kez, geçiş meleğinin gözlerinin içine bakıyorsun. Bunlar fiziksel yansımanı değil, ruhunun çıplak görüntüsünü gördüğün iki derin, siyah ayna gibi. O bakışta yargılama yok, öfke ya da kınama yok. Sadece sakladığın tüm acıların o kadar derin bir anlayışı var ki, içinde kontrol edilemez bir ağlama isteği hissediyorsun. Bu, dış dünyada hayatta kalmak için taktığın güç ve mükemmellik maskeleri olmadan, nihayet bütünüyle görülmüş birinin ağlamasıdır. Azrail tek bir kelime etmiyor, çünkü burada iletişim saf bilinçle yapılıyor ve sana doğru avcı yukarı bakacak şekilde soluk ve zarif bir el uzatıyor. Bu hareket nettir ve bir teslimiyet talep eder ama o senin hayatını veya geleceğini istemiyor. Sırtında taşıdığın ve artık ağırlığını bile fark etmediğin şeyi istiyor. Aniden, omuzlarında on yıllarca süren hayal kırıklıkları ve yutulmuş sessizliklerle biriktirdiğin taşlarla dolu görünmez bir sırt çantasının fiziksel baskısını hissediyorsun. İçgüdüsel olarak geri çekilmeye çalışıyorsun. Bu görünmez yükü sanki değerli bir hazineymiş gibi koruyorsun. Çünkü çarpık bir şekilde bu acı kim olduğunun bir parçası haline gelmiş. Egon, eğer kırgınlıklarını, adaletsizlik hikayelerini ve ihanet anılarını teslim edersen, acın olmadan kim olduğunu bilemeyeceğin boş ve savunmasız bir halde kalacağını haykırıyor. Bizi yaralayan şeye ne kadar sıkı tutunduğumuzu fark etmek dehşet verici, sırf yara tanıdık olduğu ve iyileşmenin bilinmezliği bizi acıdan daha çok korkuttuğu için. Melek sana doğru yumuşak bir adım atarak aranızdaki mesafeyi kapatıyor ve ondan yayılan enerji, göğsündeki donmuş direnci eritmeye başlayan ezici bir şefkat dalgası gibi. Senden bir şey çalmak için değil, yeni kaderinin tohumlarını ekmek istediğin toprağı zehirleyen toksik atıkları almak için orada olduğuna dair sana kesin bir güven veriyor. O ilahi çöpçüdür, kirlenmeden zehrine dokunabilen, travmanın ağır kurşununu zararsız bir toza dönüştürebilen tek kişidir.
Titreyen ellerinle, o ağır sırt çantasından çıkarman gereken ilk taşı, ilişkilerde kendini görme biçimini şekillendiren o belirli reddedilme anısını gözünde canlandırıyorsun. Bu anıyı dışarı çekerken, ellerinde yoğun ve karanlık bir nesne olarak somutlaşıyor, soğuk ve keskin, ağlayarak ve kendini yetersiz hissederek uyuduğun tüm geceleri temsil ediyor. Utanç seni bunu saklamaya zorluyor ama Azrail'in bakışı, bu nesneyi nihayet bırakman için ısrarlı bir davettir. Siyah taşı meleğin avcuna bırakıyorsun ve teni senin acına değdiği anda, nesne ışık parçacıklarına dönüşerek varoluştan tamamen siliniyor. Yıllardır düğümlenmiş bir düğüm aniden çözülmüş ve kanın yeniden özgürce dolaşmasına izin verilmiş gibi, omurgan boyunca fiziksel bir rahatlama yayılıyor. Bu his bağımlılık yaratan bir hafiflik, seni daha fazla yük teslim etmek için sırt çantasını karıştırmaya iten sessiz bir özgürlük coşkusudur. Ancak Azrail'in acelesi yok ve ruhun bu kadar ani bir özgürlükle şoka girme riski olduğundan, temizlik sürecinin bir kerede yapılamayacağını biliyor. Yok olan her taşın geride temiz ve parlak bir boşluk, doldurulmaya hazır bakir bir alan bıraktığı etrafındaki boşluğu gözlemlemeni işaret ediyor. Onun getirdiği ölümün bir son değil, alan açmak olduğunu anlamaya başlıyorsun. Çünkü duygusal eskilerle dolu bir hayata yeni hiçbir şey giremez. Ancak melek şimdi bakışlarının odağını değiştiriyor, gözlerinden aşağıya, kalbinin bulunduğu bölgeye iniyor. Orası en derin ve en eski yaranı yedi kilit altında sakladığın yerdir. Asla bir daha ziyaret etmeyeceğine yemin ettiğin o acı, en yakın arkadaşına bile anlatmadığın o sır, güvensizliğinin temel dayanağıdır. Ortam hafifçe kararıyor ve baskı artıyor, çünkü o artık küçük taşları istemiyor, tüm korku binanı ayakta tutan o temel kayayı istiyor. Kalbin küt küt atıyor ve kaçma isteği tüm gücüyle geri dönüyor, çünkü zihnin için o belirli yaraya dokunmak, yapının tamamen yok olması gibi görünüyor. İbn Arabi paniğini fark ederek zihnine fısıldıyor, kazandığın ışık tacı, gölgelerle dolu bir başın üzerinde dengede duramaz. Güç arzun ile savunmasızlık korkun arasındaki sessiz pazarlık, bu zamansız salonda kritik noktaya ulaşıyor. Azrail sonsuz bir sabırla bekliyor, eli hala uzanmış durumda ama şimdi senin tarafında kesin bir karar vermeni talep eden daha yoğun bir ışık yayıyor. Eğer bu kök acıyı şimdi teslim etmezsen, kök sökülmezse yabani otların yeniden büyüyeceği gibi, geri kalan tüm çalışmanın boşa gideceğini biliyor.
Sessizlik sağır edici bir hal alıyor ve bir uçurumun kenarında olduğunu, meleğin kollarına atlamakla bildiğin geçmişinin vasat güvenliğine geri çekilmek arasında bir seçim yapmak zorunda olduğunu hissediyorsun. Elin göğsüne gidiyor, teninin altındaki düzensiz nabzı hissediyorsun ve parmakların o eski acının ikamet ettiği, hiç iyileşmemiş bir yara gibi zonklayan yere dokunuyor. Hava elektrikleniyor, mistik bir gerilimle yükleniyor. Tüm evren nefesini tutmuş senin hareketini bekliyor. Kraliçenin yükselmeden önce yeniden insan olma cesaretini gösterip gösteremeyeceğini izliyor. Maddesine dalıyor. Bu yumuşak bir çıkarma işlemi değil, şiddetli bir direnç hissediyorsun. Çünkü o eski acı, bir ağacı saran zehirli sarmaşık gibi kimliğinle bütünleşmiş. Bunu dışarı çekmek can yakıyor, göğsünde yanan hayalet bir acı, çünkü bir parçan kendi omurganı, varoluş gerekçeni söküp attığına inanıyor. Nihayet o karanlık kütleyi merkezinden koparmayı başardığında, onu kütüphanenin titrek ışığına çıkarıyorsun ve görüntüsü karşısında şaşırıyorsun. Çirkin değil, binlerce uykusuz gece ve kurban psikolojisiyle yontulmuş siyah bir elmas gibi parlayan, trajik ve baştan çıkarıcı bir güzelliği var. Neden onu bırakmanın bu kadar zor olduğunu şimdi anlıyorsun. Kendi hüznüne aşık olmuştun. Çünkü her şeyin ve herkesin seni terk ettiği bir dünyada tek değişmeyen şey oydu. Azrail'in acelesi yok, siyah gözleri elindeki nesneye kilitlenmiş, yapmak üzere olduğun fedakarlığın değerini takdir ediyor. O, neşeyi teslim etmenin kolay olduğunu ama bizi tanımlayan acıyı teslim etmenin, hüküm sürmeye karar vermiş bir kadının en üstün cesaret eylemi olduğunu biliyor. Titreyen son bir iç çekişle, siyah elması meleğin açık avucuna bırakıyorsun ve mermer gibi soğuk teninin elinin ateşiyle temasını hissediyorsun. Acı enerji alanından çıktığı anda, melek uzun parmaklarını üzerine kapatıyor ve bir yıkım sesi değil, cama dönüşen bir müzik gibi yumuşak bir ezgi duyuluyor. Siyah taş toza dönüşmüyor, Azrail'in parmaklarından süzülüp kütüphanenin zemininde kaybolan, evren tarafından yeniden emilen altın rengi, parlak bir mürekkebe dönüşüyor. Hiçbir şey kaybolmaz, her şey dönüşür, en büyük acın az önce yeni hikayen için saf yakıta dönüştü. Hemen ardından, göğsünü baş döndürücü bir boşluk hissi kaplıyor. Travmanın yaşadığı yerde şimdi bir delik var ve kütüphanenin soğuk havası oraya ilk kez giriyor. Bu garip, neredeyse rahatsız edici bir his, sanki vücudunun yapbozunda bir parça eksikmiş gibi ve şimdi ben kimim, paniği boğazına tırmanmaya çalışıyor.
O şeyi atlatmış kadın olmaya o kadar alışmıştın ki, sadece yaşayan kadın olmayı nasıl başaracağını bilmiyorsun. İbn Arabi yaklaşıyor, elini sağlam bir şekilde sırtına koyuyor, zırhın ağırlığı olmadan yeniden nefes almayı öğrenirken seni destekliyor. Bu boşluğun yaşamın yokluğu değil, kutsal bir alan, mucizenin büyüyeceği temiz bir rahim olduğunu fısıldıyor. Doğa boşluktan nefret eder ve bu alanı yaratarak, evreni orayı derhal daha yüksek titreşimli bir şeyle doldurmaya mecbur bıraktın. Şimdi elleri boş ve temiz olan Azrail bir adım geri çekiliyor ve ilk kez onu saran gölge dağılarak gümüşi ve huzurlu bir aydınlığı ortaya çıkarıyor. O artık ölüm meleği değil, o özgürlük meleği, seni yere bağlayan zincirleri kesen kişi olarak kendini gösteriyor. Dudaklarında beliren neredeyse fark edilmez hafif bir gülümseme, ruhsal ameliyatının mutlak bir başarı olduğunu doğruluyor. Etrafındaki manzara senin yeni titreşim frekansına yanıt vermeye başlıyor. Daha önce duran görünen sonsuz raflar şimdi hareket etmeye ve yeniden düzenlenmeye başlıyor. En yüksek ve ulaşılmaz raflarda duran kitaplar, yeni temiz auranın manyetizmasıyla çekilerek yavaşça aşağı süzülüyor. Kütüphanenin pasif bir yer değil, ne istediğine değil kim olduğuna tepki veren canlı bir organizma olduğunu fark ediyorsun. Diğerlerinden ayrılan belirli bir kitap, canlı deri gibi nabız gibi atan bir malzemeden yapılmış kapağıyla derin bir çivit mavisi parıltı yayıyor. İbn Arabi'ye doğru uçmuyor, Azrail'de de kalmıyor, doğrudan sana doğru süzülüyor ve havada, tam göz hizanda asılı kalıyor. Kapağında başlık yok, sadece eski rüyalardan tanıdığını hissettiğin karmaşık bir geometrik sembol, ruhunun imzası var. Artık hafiflemiş ve engellerden arınmış kalbin, o nesnenin yeniden yazılmış kaderinin satırlarını içerdiğini bilerek beklenti ve huşu ritmiyle atıyor. Azrail ciddi bir hareketle işinin bittiğini işaret ediyor. Araziyi temizledi, enkazı kaldırdı ve şimdi sahne tamamen senin. Eski benliğinin ölümü tamamlandı ve yas süreci sadece derin bir nefes alma süresi kadar sürdü. Süzülen kitabı almak için ellerini uzatıyorsun ve dokusu sıcak ve canlı, parmak uçlarına tanışıklık şokları gönderiyor. Kapağa dokunduğunda sadece kağıt ve deri değil, sonsuz olasılıkların, henüz yaşanmamış aşkların ve harcanmamış servetlerin dokusunu hissediyorsun. Bu sorumluluğun ağırlığıdır, evet, ama bu lezzetli bir sorumluluktur, kendi efsanesinin tek yazarı olma sorumluluğu. İbn Arabi gururla izliyor, çok az öğrencinin kendi kader kitabını korkudan titremeden tutma noktasına gelebildiğini biliyor.
Çoğu insanın hayatlarını başkalarının yazmasını tercih ettiğini, çünkü kendisi üzerinde egemenliği olmayanlar için tam özgürlüğün korkutucu olduğunu biliyor. Ama sen çoğunluk değilsin, buz kapıdan geçtin, karanlık melekle yüzleştin ve diğer taraftan ışığa bürünmüş olarak çıktın. Kitap ellerinde kapalı duruyor ve fiziksel bir kilit olmadığını, ancak açılması için sesli bir şifre gerektiren enerjik bir kilit olduğunu fark ediyorsun. Kütüphanenin sessizliği, şefin senfoniye başlamak için batonunu kaldırmasını bekleyen bir orkestra gibi elle tutulur bir beklentiye dönüşüyor. Şifre karmaşık sihirli bir kelime değil, yeni kimliğinin beyanıdır. Derin bir nefes alıyorsun, saf havanın daha önce acının yaşadığı boş alanı doldurduğunu hissediyorsun ve iradeni beyan etmek için sesini hazırlıyorsun. Bu artık bir yardım çağrısı değil, göklere bir yalvarış değil. Bu, kalemin her zaman orada, elin titremeyi bırakmasını beklediğini bilen birinin emridir. Sözcükler kütüphanenin sessizliğini nihayet bozduğunda sesin artık titremiyor, çünkü konuşan artık yaralı kız çocuğu değil, kendi hikayesinden sağ çıkmış kadındır. Havada süzülen kitaba şunu beyan ediyorsun: Ben hayatımın yazarıyım ve geçmişin artık kalemim üzerinde hiçbir yetkisi yok. Bu ses titreşimi enerjik kilide ulaştığı anda, kitap yıldızlardan gelen bir rüzgar esintisiyle açılarak, sıradan mürekkeple yazılmış değil, senin emrini bekleyen sıvı ışıktan oluşan sayfaları ortaya çıkarıyor. Sayfalar boş ama bu korkutucu bir boşluk değil, potansiyelle dolu, yaşayacağın, seveceğin ve fethedeceğin her şeyin vaadiyle parlayan bir beyazlık. İbn Arabi gülümsüyor, çünkü en büyük mucizenin geleceği tahmin etmek değil, onu eski hataların lekeleri olmadan yaratmak için temiz bir sayfaya sahip olmak olduğunu biliyor. Herkesin korktuğu melek Azrail, önünde derin bir saygıyla eğiliyor. Çünkü sen onunla yüzleşip ölümle değil, yenilenmiş bir hayatla çıkma cesaretini gösteren az sayıdaki kişiden birisin. Şimdi kızım, bu mistik deneyimin evinin zeminine inmesi gerekiyor, çünkü pazartesi gününü değiştirmeyen maneviyat sadece güzel bir illüzyondur. Azrail ile bu anlaşmayı mühürlemek için, önümüzdeki yirmi dört saat içinde gerçekleştirmen gereken pratik bir görevin var. Ruhunda az önce yaptığımız temizliği somutlaştıracak fiziksel bir ritüel. Kırık eşyaları, artık üzerine uymayan kıyafetleri veya seni inciten insanlardan kalan mektupları sakladığın bir çekmece, dolap veya kutu seçmelisin. Evinizde bu fiziksel alanı açarken, evrene geleceğin bolluğuna güvendiğini ve yokluk korkusuyla geçmişin artıklarını saklamaya ihtiyacın olmadığını söylüyorsun.
Acı veya kıtlık anıları taşıyan her nesneyi eline al ve çöpe atmadan önce, hikayenin bir parçası olduğu için ona teşekkür et, ama yüksek sesle şunu ilan et: eski benliğime hizmet ettin ama bugün doğan kraliçeye hizmet etmiyorsun. Evinden çıkardığın çöp, Azrail'in yollarındaki görünmez engelleri kaldırması için fiziksel bir işaret olacaktır. Ayrıca modern zihninin bir uzantısı olan telefonuna bakmanı ve kendine zarar vermek için tekrar tekrar okuduğun eski mesajları, seni ölmüş bir zamana hapseden fotoğrafları silerek gerekli dijital temizliği yapmanı istiyorum. Silinen her dosya, o görünmez sırt çantasından eksilen bir taş gibi olacak ve etrafındaki havanın hafiflediğini hissedeceksin. Böylece yeni mesajların, yeni tekliflerin ve yeni aşkların ekranına ulaşması için yer açılacak. Giden şeyler için üzülme, çünkü baharda çiçek tomurcuğunun dalı yarıp çıkabilmesi için kuru yaprağın düşmesi gerekir. İbn Arabi bize boşluğun Allah'ın çalışmayı sevdiği yer olduğunu öğretir. Fiziksel ve dijital hayatında alan yaratarak, bu yolculuğun bir sonraki bölümünde müjdeli haberleri ve ilahi ilhamı getirecek olan sıradaki melek Cebrail'in gelişi için tahtı hazırlıyorsun. Ama bu kütüphaneden çıkıp dünyaya dönmeden önce, bu enerjiyi topluluğumuzun gücüyle demirlememiz, bu videonun yorumlarını büyük bir kolektif özgürleşme fermanına dönüştürmemiz gerekiyor. Bir kadın kararını yazdığında, bu sadece zihinsel bir arzu olmaktan çıkar ve zamanın tanıkları önünde imzalanmış bir belgeye dönüşür. Şimdi yorumlara gitmeni ve yeniden doğuş kontratındaki son imza olacak cümleyi yazmanı istiyorum. Ama kalbinin haykırdığı her şeyi eklemekte özgür hisset. Bunu yazmak algoritma için değil, şüphe geri gelmeye çalıştığında kendin okuyup hatırlaman, kanamayı durdurup hüküm sürmeye karar verdiğin o anı unutmaman içindir. Bu ritüeli mühürleyen güç cümlesi şudur: hükümranlığımın başlaması için acımın sona ermesine izin veriyorum. Bu kelimeleri yazarken, her harfin yeni hayatını geçmişe dönüşten koruyacak duvarı inşa eden altın bir tuğla olduğunu hayal et. Gözyaşlarının veya sevincinin bu cümleye ekleyeceğin kelimelere taşmasına izin ver, çünkü buradaki her yorum, uyanmaya karar vermiş ruhlardan oluşan bir kız kardeşlikle birlikte yazdığımız Görünmeyen Kitap'ın bir sayfasıdır. Diğer kadınların yorumlarını okurken onları beğen ve onlara ışık gönder, çünkü başkasının şifasını kutsarken kendi şifanı hızlandırır, hiçbir kötülüğün nüfuz edemeyeceği bir koruma ağı örersin. Azrail'in huzuru, tüm anlayışların ötesinde olan ve tüm fırtınaları susturan o huzur, şimdi evinin, zihninin ve kalbinin üzerinde olsun.
Ölmesi gereken her şey huzur içinde ölsün ve doğması gereken her şey ayaklarının önünde açık ve aydınlık bir yol bulsun. Buraya yüklü girdin ve hafif çıkıyorsun. Sondan korkarak girdin ve yeni başlangıca aşık olarak çıkıyorsun. Buzdan kapı geride kaldı ve önünde, kütüphanenin koridoru şimdiden renk değiştirmeye başlayarak ilhamın gelişini müjdeliyor. Bildirimlerini açık ve ruhunu tetikte tut, çünkü temizlik yapıldı ve zemin hazır. Bir sonraki kapıda, Tanrı'nın sesi yaratılışın sırlarını fısıldamaya gelecek. Huzurla git, kraliçem. Kitabın açık ve kalem senin elinde.